Çocuklar hay. Biz geçen sene yılbaşını dışarıda geçirdikten sonra
Evet, İsta- İstanbul'a gittik biz geçen sene. Bu sene İstanbul'a gidemediğimiz için Tunalı'ya geldik.
aynen şimdi aynen evde oturmak biraz bize koydu. Sonra ben babamı ikna ettim. Babam bizi Tunalı'ya bıraktı. Şu an ışığımız da çok güzel. Kameramanlar bizi çekiyor galiba. Ee, o şekilde Tunalı'da.
Etrafı gösterelim.
Dur evet dur nasıl arka kamera çevriliyor mu?
Hayır, çevrilmiyor. Şöyle göster.
O zaman sen göster. <laughs> üç yüz altmış. Bu şekilde insanlarla birlikte bekliyoruz.
Görüşürüz. Yeni yıl bize koca, sağlık, para, mutluluk ve de huzur getirsin.
Gezmek, gezmek, gezmek çok önemli.
Gezi de getirsin. Balkanlar turu, Mardin turu, Karadeniz turu.
Evet. Evet.
Ondan sonra ne turu?
Şu, şu anlık bu kadar.
Her şey. Her şey istiyoruz. Her şey.
iki bin yirmi beşte görüşürüz.
Evet. Ne düşünüyorsun? Duygu ve düşüncelerini alalım.
Çok slay, çok eğleniyorum ama oynamaya devam etmem lazım.
Evet, küçük kız eğlence peşinde. Arkadaşlar yeni yıla gireli bir yirmi beş dakika falan oluyor.
İnşallah.
Yeni yıla da beraber girelim.
Nereli yaktın yeter.
Ya abi kafayı yedik, çok utanıyorum. Küçük kız.
Ya sıfır promille nasıl bu hale gelebilirsin? <laughs>